Herkese merhaba arkadaşlar. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi Şançelik Otomotiv'deyim ve yeni Peugeot 308'i detaylı bir şekilde inceleyip test sürüşü yapacağız. Sesli bir ortam, onun için kusura bakmayın, durağan inceleme biraz daha sesli bir ortamda olacak. Araç genel anlamıyla tasarım detaylarından bahsedeceğiz. Sürüşte, test sürüşünde aracın detaylarından bahsedeceğiz. Görmüş o ön tasarımdan başlayacak olursak, görmüş olduğunuz gibi LED farlarımız yer alıyorlar ön tasarımda. Ve aşağıda gündüz ledlerimiz aslan dişi şeklinde Peugeot'un imza niteliğindeki ön tasarımını taşıyor. Farlarımız LED, adaptifler, uzun far asistanı vesaire hepsi mevcut. Ön tasarımda geniş bir ızgara, yeni nesil bir Peugeot logomuz ve üzerinde 308 model ibaremiz yer alıyor. Burada da çevre görüş sisteminin ön kamerası var. İçeride birazdan bakacağız. Arabayı buraya alırken fark ettim. Kameralar aşırı derecede net. Yan tasarıma doğru geldiğimizde yanda çok az gölge oyunuyla mükemmel bir yan tasarım ortaya koymuşlar. Bir adet omuz çizgisi yer alıyor. Bir de burada çamurluk üzerindeki girintiyle başlayıp kaybolarak arka çamurlukta tekrar başlayan bir çizgimiz var. Yanda 18 inç çapında konturlu alüminyum alaşım jantlarımız yer alıyor. 225 40 18 ebadında lastiklerle birlikte. Burada görmüş olduğunuz gibi bir Peugeot logomuz yer alıyor. Çamurlukta piyano bilek aynalarımız, dikine ayna sinyallerimiz ve çok şık tasarıma sahip bir aynamız var. Yukarıda cam tavanımız var. Yine onun çevresi de piyano bilek. Yanında düz bir omuz çizgisi var. Bunu içeride söyleyeceğim. İçerideki görüş alanınız inanılmaz ferahlıyor böylece. Peugeot bu tasarımı gerçekten son modellerinde çok başarılı bir şekilde yapar hale geldi. Tekrardan hatırlatıyorum. Şançelik Otomotiv'deyiz. Kendilerine teşekkür ediyorum tekrardan bize bu imkanı sağladıkları için. Arkaya doğru geldiğimizde düz bir omuz çizgisiyle gelen bir C sütunumuz var. Ve çamurlukta yine girintili bir tasarım tercih edilmiş. Ve bu girintili tasarımı takip ettiğimizde bu güzel stoplara geliyoruz. Çapraz şeklinde yanan ledleri, frene bastığınızda güzel animasyonları olan, sinyalleri gayet güzel olan, böyle altında hafif girintili, sanki stop dışarıdaymış gibi görünen güzel bir stop tasarımı var. Karartılmış şekilde fren lambaları şu an güneş vurduğu için göremiyor olabilirsiniz. Yanıyorlar. Stoplar, farlar yanıyor şu an. Buraya takip ettiğimizde piyano bilekli bir çita var. Buradan bagajı açma tuşuna ulaşabiliyorsunuz. Burada yine yeni nesil Peugeot logomuz, 308 model ibaremiz ve GT logomuz yer alıyor. Aşağıda piyano bilekli bir difüzörümüz var ve egzoz çıkışlarını taklit eden görünümde difüzör parçalarımız yer alıyor. Bu araç 1.2 turbo. Zaten tek motor seçeneğiyle ülkemize geliyor. Bagajı açalım isterseniz. Şuradan açılıyor bagajımız. Oldukça kaliteli görünen bagaj malzemelerimiz var. Bakın bagajın içinde hiçbir şekilde çıplak metal yok. Her yer plastik kaplamalı. Oldukça premium bir davranış bu davranış. Ben bu davranışı takdir ediyorum. 2 adet tutma kolumuz yer alıyor bagajda. Bagaj hacmimiz soldan sağa doğru geçsin. Ekrana yazalım. 400 küsür litre, 419 litre olması lazım. Güzel bir bagajımız var. Bagaj plastiklerinin, bagaj halılarının kalitesi güzel. Bagajın altında ince bir stepnemiz yer alıyor.
Bagaj hacmi anlamında da C segmenti hatchbackler için de yeterli bir seviyede. Şöyle bagajı kapatalım. Ve içeriye doğru geçelim isterseniz. İçeride anlatılacak çok fazla şey var. Tasarım anlamında hoş bir otomobil. Gelin kullanışlılık donanımlarına bakalım. Anahtarsız giriş ve çalıştırma bu araçta mevcut. Farlar yanıyor. Şu farları kapatalım. Kapıyı açtığımızda bizi burada gayet güzel bir kapı materyali karşılıyor. Burası yumuşak plastikten yapılmış. Burada yine güzel bir kaplamamız var. Alüminyum heksagon görünümlü. Piyano black'ten sıkılmıştık ve piyano black çok çiziliyor zaten. Aracın içinde çok fazla piyano black var. Onların yanında buranın piyano black olmaması güzel olmuş. Burası yine o yumuşak malzemeden. Şurada biraz sert plastik malzeme var ama elimizin değdiği yerler deri kaplamalı ve gayet yumuşak bir deri. Bakın şuralarda öyle. 4 cam otomatiğimiz, kapı kilitlerimiz, cam kilitlerimiz mevcut ve katlanır aynalarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi aynalarımız katlanabiliyor. Hafif de yukarı doğru katlanıyorlar. Bu da güzel. Kapı içi gözlerimizin altı halı kaplamalı. Yanlarında bir kaplama yok ama altında halı kaplamalı olması güzel. Bu aracın beni en çok vuran yerine gelecek olursak bu koltuklar. Bu koltuklar oldukça sportif. Aynı zamanda oldukça da konforlu. Deri, kumaş, alkantara karışımı her malzemeden kullanarak hem sportif hem konforlu bir koltuk yapısı yakalamışlar. Gerçekten de güzel görünen koltuklarımız var. İçeriye geçtiğimizde bizi burada yeni nesil iCockpit karşılıyor. Arabayı çalıştıralım. Evet, 3 silindirli motora can verdik. Şöyle burada 3 boyutlu göstergemiz yer alıyor. Burada da gördüğünüz gibi sol ön kapı açık diye beni uyarıyor. Bu gösterge oldukça net. Şöyle 11.5 gösteriyor. Bizim tüketimimizde bakacağız kaç olduğuna. Bu göstergenin ayarlarını da bu ekrandan yapabiliyorsunuz. Bu ekranda oldukça komplike bir ekran. iToggle kısmıyla buraya istediğiniz şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela klima diyor ya. Buraya 20 derece sol klima. Buraya eve yol tarifi. Bu tarz kısa yollarda ekleyebiliyorsunuz. Bunlar da güzel. Bu ekran üzerinden ayarlara girerek buradan gördüğünüz gibi sürüş profilleri yer alıyor. Kişiselleştirme deyip ekran kişiselleştirme, sürücü bilgilerini özelleştir diyerek burada istediğiniz gibi bakın değiştirdiğim an burası değişiyor. 3'e aldım. Burası değişiyor. Bir daha değiştirdim. Buradan ayarladığım her şey burada anında gerçekleşiyor. Bakın sol ön kapı açık diyor. Tamam dedim. Burayı kendi ayarladığınız şekilde istediğiniz gibi geliyor buraya. Bu da oldukça güzel. Onun haricinde ana ekranı da özelleştirebiliyorsunuz. Buranın tasarımını da kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu ekranın dokunmatik hassasiyeti vesaire çok güzel. Bunun yanında Aracı da buradan güncelleyebiliyorsunuz. Şurada sistem üzerinden, bağlantılar üzerinden Wi-Fi'ye bağlanarak bu ekrana güncelleme geldiğinde bu ekranı güncelleyebiliyorsunuz. Ekran geçişleri oldukça güzel. Ekranın hassasiyeti oldukça güzel. Hızı da oldukça güzel. Klimayı da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca bu ekrana gelmişken şu kameraları da size göstermek istiyorum. Bakın şu an sol kapı açık olduğu için sol tarafı göstermiyor çevre görüşte. Bu kameralar çok net. Yani ben bu kadar net bir geri görüş, çevre görüş kamerası daha önce hiç görmemiştim. Peugeot gerçekten kendini aşmış. Bakın sağ yanımı, önümü, ön kamera özellikle aşırı net. Ve arkamı buradan ayarlayabiliyorum. Sol kapı açık olduğu için sola geçemedim şu an. Böyle güzel bir şekilde kameraları koymuşlar buraya. Bu da hoş bir şey olmuş. Koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma bunlar da yine bu ekrandan ayarlanıyor. Aşağıda hızlı erişim butonları var. Klimayı kapatma butonu var. Arka cam rezistansı, ön cam rezistansı, araç içinde döndürme. Tam çok sık kullandığımız butonlar. Dörtlü flaşör ve araç ayarları. Anahtarsız çalıştırmanın butonu burada yer alıyor. Burada güzel bir gözümüz var. Buraya cüzdan vesaire koyulabilir. Şuraya da telefonunuzu koyabilirsiniz. Burada da bir gözümüz var. Park buradan vites. Diğerleri buradan seçici şeklinde yapılıyor. Burada buraya almaları iyi olmuş. Yani ortada olduğu zaman mesela ben C4X'te bunu eleştirmiştim. Buraya bir göz kalmıyor. Bunu buraya almaları hoş olmuş. Sürüş modlarımız var. Sport, Eco, Comfort olarak. Spor modda hoparlörlerden ses veriyor bu arada. El frenimiz burada. Burada da iki adet bardaklığımız var. Malzeme kalitesi anlamında da buralar deri görünümlü, dikişli böyle gayet hoş bir dokusu var. Avrupa'da fokal ses sistemi oluyor. Bunlarda Türkiye'ye gelenlerde fokal yok ama burada merkezi bir hoparlör var. Bu da güzel. Karartmalı dikiz aynamız var. Şöyle bir cam tavanımız var. Perdesi elle, kendisi elektrikli. Siyah tavanımız var. Cam tavan olması o yüzden içeriği biraz daha ferahlatıyor. Buralardaki malzeme kaliteleri de güzel. Hafif böyle yumuşağımsı sertlikte. Çok aşırı yumuşak olduğu zaman çiziliyor. Sert olduğu zaman da hoş olmuyor. Güzel bir doku yakalamışlar burada. Şuralar piyano bilek. Piyano bilek de çok aşırı değil, boğmamış. O da güzel bir ayarlanmış. O da güzel ayarlanmış. Arabayı stop edelim. Torpidomuz altı halı kaplamalı, gayet geniş, büyük bir torpidosu var. Açılıp kapanma hissiyatı da güzel, yumuşak. Burada bir kol dayamamız var. Kol dayamanın içinde böyle derinliği, şöyle güzel bir derinliği var. Kolun içine bayağı giriyor. Burada da bir göz var. Buradan kablonuzu, telefonu buraya taktığınız zaman USB'ye kablonuzu dışarı çıkarabiliyorsunuz. Kokpitte anlatacaklarım bu kadar. Arkaya geçip bir de arka yaşam alanına bakalım. Işıklandırmalı makyaj aynalarımız vesairesi de var. Direksiyon güzel. Direksiyon göstergeyi benim şu an ayarım iyi. Bu ayardayken kapatmıyor göstergeyi. Ben pek etkilenmedim açıkçası. Arkaya geçelim. Arka yaşam alanına bakalım. Kapılar da bayağı tok açılıp kapanıyorlar. O da güzel. Şimdi arkaya geçtiğimiz zaman arkada bizi ne karşılıyor? Gelin birlikte bakalım. İlk fark ettiğim, arka koltuklar ön koltuklardan bir tık daha yüksekte. Böylece arabanın içine gömülmüyorsunuz. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu Peugeot grubunda bu var. Şu kafalığı biraz yukarı kaldırmanız gerekiyor. Kafalığı yukarı kaldırıp oturduğum zaman arkadan öne benim gözümden böyle. Baş mesafesi olarak Şöyle 5 parmak giriyor ki bu bizim Corolla'dan bir tık daha iyi bir, yani 5 parmağım giriyor. Diz mesafesi anlamında da gördüğünüz gibi bir karış çok rahat. Benim boyum 1.76 bu arada. Buralarda plastik kaplamalı. Böylece çocuk koltuğu koyduğunuz zaman çocuk ayaklarıyla bu koltuğu tekmelediğinde kirlenmez. Buralar deri bu arada. Burada ceplerimiz var. Güzel cepler. Burada iki havalandırmamız var. İki USB'miz var. İki tane Type-C USB'miz var. Biri şarj için, biri USB bağlantısı için. Burada bir oyumuz var. Ortada bir kol dayamamız var. Kol dayamanın içinde iki bardaklık bir de kalem gözü var. Buradan da bagaja erişim var aynı zamanda. Bunun haricinde tavanda aydınlatmalarımız var. Bunlar da LED, güzel. Cam tavanın şu çıkıntısı sizi çok rahatsız etmiyor. Çünkü tavan yüksekliği iyi bu arabanın. Aynı zamanda şunu söylemiştim. Omuz çizgisi düz olduğu için içeride ferah bir ortamdasınız. Yani omuz çizgisi yükselerek sizi boğmuyor. Bu da güzel. İçeride çok boğulmuyorsunuz. Arkadan öne genel bakışta böyle. Hadi gelin şimdi birlikte test sürüşüne geçelim. Test sürüşünde arabanın detaylarına daha iyi bakalım. Evet, şimdi test sürüşüne geçtik. 1-2 motoru çalıştırdık. Şu kemerimi takayım, çıkalım hemen. 308 güzel bir otomobil. Bayağı da sevildi bizim hem sosyal medyada hem kendi halkımız olarak. Zaten durağan çekimde bu ekranları falan da gösterdik. Kameraları da gösterdik. Şimdi onu söyleyeceğim. Sürüşte de söyleyeceğim. Kameraları ben bayağı beğendim. O otoyolda olmaması kötü ya. Ama yokuş kalkışı var.
Yokuş kalkışı var.
Trafik de var. Yola da çıkamıyoruz ama bir şekilde bir boşluk bulup çıkacağız. Şimdi 1.2 3 silindirli 130 beygirlik makineyle geldi Türkiye'ye. Başka motor seçeneği gelmedi. Abi şundan sonra çıkalım. Yoksa bir daha çıkamayız. Şimdi 3 silindirli motor, turbo beslemeli, 130 beygir gücü var. 250 miydi torku? 200 müydü?
Güzel.
250 de torku var. 8 ileri EAT şanzımanla geldi. 1.6 turbo gelseydi tabii daha güzel olurdu ama bu motor hiç cansız bir motor değil. Bu kasaya gerçekten gayet başarılı şekilde yetiyor. Şöyle yakıt tüketimi olarak sürüşü bunu sıfırlayabiliyor muyuz abi? Nasıl? Basılı tutup mu?
Nasıl? Ama
Şöyle sıfırladık. Bakalım sürüşümüzün sonundaki yakıt tüketimini ben size söyleyeceğim. Çok fazla yakacağını düşünmüyorum bu arabanın. Gerçekten tutumlu bir motor bu. 1.230 beygirlik motor. Tasarım anlamında hoş bir otomobil. Göze de güzel hitap ediyor. Performans anlamında da öyle. Şimdi süspansiyon sisteminden bahsedelim. Arkada torsiyon çubuğumuz, önde bağımsız süspansiyonlarımız var. Ben diğer test videolarını izledim. Yurt dışında, Türkiye'de vesaire. Kendi deneyimimi zaten ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim ama genel intiba bu arabanın süspansiyonunun güzel ayarlandığı yönünde ki hakikaten de öyle. Süspansiyona gelmeden önce ilk fark ettiğim şeyi söyleyeceğim. Yalıtım anlamında yol sesi olarak çok başarılı. 18 inç jantlara rağmen yol sesi hiç almıyorsunuz bu arabada. Motor sesi bir tık var ama 3 silindirli motorun homortusu çok güzel. Yani bu sesin sizi rahatsız edeceğini ben sanmıyorum. Onun haricinde Çıkma. Evet. Rüzgar sesiyle ilgili şu an bir yorum yapamam. Trafikte gidiyoruz ama öğrendiğim, duyduğum ve izlenim edindiğim kadarıyla rüzgar sesi anlamında da başarılı oldu. 120-130'dan sonra geldi. Yol sesi anlamında söyleyebilirim başarılı. Diğer C segmentlerinin birçoğuna bindim, kullandım. Bu da başarılı bir yol sesi olarak çok fazla bir yol sesi yok bu arabada. Motor performansına tabii ki trafikte bakamayacağız ama 130 beygirlik 1.2 ünitenin başarılı olduğu söyleniyor. Ki ben onu hissediyorum. Hani gaza böyle biraz bastığımda araba gitmek için ama mesela yokuşta falan bir motor atılıyor. Onu hissediyorsunuz. Gaz hareketlerinize güzel cevap veriyor. Direksiyon bu arada, bu direksiyon küçük, iki kollu. Herkesin şüpheyle yani ya dedi alışması zor, hoş değil dediği bir direksiyon. Ben bu direksiyonu seviyorum. Hem hissiyat anlamında iyi bir direksiyon hem de yoldan verdiği his anlamında da iyi. Kullanma hissiyatı da iyi. Start stop var bu arada bu arabada da şu an devreye girmedi. Klimamız açık. Trafikte kaldık. O arada ben size arabayla ilgili bazı verilerden bahsedeyim. Yere yakınlığını kullanıcı deneyimi olarak bahsedeyim. Bizim kullandığımız Corolla'dan daha iyi. Bizim Corolla mesela çok yerde gidiyor hissiyatı veriyor. Bu araba yere yakın olmasına rağmen o hissi vermiyor size. Cam yüzeyler geniş olduğu için içeride ferah bir ortamda gidiyorsunuz. Siyah tavana rağmen. Bakın gaza böyle ayağımı koyar koymaz araba gitmek istiyor. Şu an galiba konforttayız. Evet, normal, eko ve spor olarak 3 modumuz var. Yakıtım şu an 6.4. 6.3 oldu. Yani 1 kilometre oldu çıkalı daha. Tabii çok iyi bir veri olmaz ama genel anlamda ortalamasında bu civarda olduğunu söyleyeyim. Yani çok yüksek bir ortalama. Tabii gazlarsanız yüksek bir ortalama olur ama genelde sakin gittiğiniz zaman düşük bir ortalama olacaktır. Sürüş destek sistemlerinin hepsi var. Adaptif hız sabitleme, şerit takip, çarpışma önleme, tabela tanıma hepsi mevcut bu arabada. Bunlar da güzel güvenlik donanımları. Evet, yani şu düzensizliklerden geçerken fark ettim. Yavaş giderken araba çok yumuşak ama hızlı giderken sert. Ama o sertliği o kadar güzel ayarlamışlar ki sizi hiç rahatsız etmiyor. Yol tutuş anlamında başarılı olacağının işareti bir sertlik var. Yol boş. Şöyle bir bağlanalım. Biraz da seri bağlanalım. Dip gaz yapmıyorum. Yarım. Yola bağlantımı gördünüz. Motor sesi evet geliyor ama şu an sporttayız. Mesela normal alayım. Motor sesi bir tık daha az geliyor. 90'a çıktık. Yol bağlantısında hiç mahcup etmedi. 8 ileri AT şanzımanın geçişleri zaten mükemmel. 6'yı aldım. 5, 4, 5. Yani oynadığınız zaman bile güzel geçiyor, hissettirmiyor. Motor anlamında, şanzıman anlamında hiç soru işareti bırakacak bir otomobil değil. Şerit takip var. Beni şu an şeride soktu. Onun desteği de güzel. Yani sağa gittiğinizde oradan alıp bu tarafa atmıyor. Yani tenis topu gibi oynatmıyor sizi. Arabayı şeritte tutuyor. Hız sabitleyici şu an Sabitledim. Hızımı da arttırıyorum. 85 yaptım. Şu an bütün destek sistemleri açık. Kendi gidiyor. 74 ile gidiyor. Mesafeyi açık yaptığım için. Mesafeyi de biraz kısaltalım. 1 yaptım mesafeyi de. Şerit takip şu an müdahale ediyor. Bakın. Şu an araba kendi gidiyor şu an. Ben yine de <laughs> pek bu sistemlere henüz pek güvenemiyorum, açık konuşayım. O anlamda yine direksiyonun üzerindeyim ama araba direksiyona güzel müdahale ediyor. Yani ortada tutmak için çabalıyor. Sağa sola atmıyor dediğim gibi, tenis topu gibi. Araba 3000 kilometreye gelmiş. 3000 kilometrede test otomobili için konuşuyorum. Herhangi bir şey yok. Ortalama 6 litre 5.9 yokuş aşağı iniyoruz. Şu an gaza basmıyorum. Ondan dolayı. Şimdi burada mesela bir bozukluk var bu yolun inişinde. Bu arada yol tutuşta şöyle bir bakacağız. 40'la bile dönüyor olsanız araba size yol tutuşu anlamında işareti verir. Ki öyle de oluyor. Bu araba yığılma yapmıyor. Burası yokuş aşağı bir viraj olmasına rağmen öne yığılmıyor. Bakın kısa düzensizliklerde hiçbir huzursuzluk yok bu otomobilde. Ben bu arabanın en çok neyini beğendim? En çok tasarımını beğendim. Bir, bu dış mekan değerlendirmesi olarak. Sürüş anlamında neyini beğendim? Motor şanzımanın arabayla uyumu ve süspansiyon sisteminin çalışmasını beğendim. Hiç sesli çalışmıyor süspansiyon sistemi. Hani çukurdan bile geçseniz ses çıkarmıyor. Bu anlamda da güzel. Tercih eder miyim noktasında C segmenti bir otomobil alacak olsam ilk alacağım araç bu olur. Hani Golf 8'den iyi mi başlığını hak eden bir araba. Gerçekten Golf 8'den iyi olduğunu ben düşünüyorum. Gerek tarz, gerek hissiyatlar, gerekse verdiği kalite hissi anlamında olsun. Golf 8'den başarılı olduğunu ben düşünüyorum. Golf 8 7 kadar başarılı olamadı. Mesela şu arkadaşın önüne motorun homortusu çok güzel. Yani o 3 silindirin tınısı güzel. İçeri ses motor sesini alıyor. Bu bazı kullanıcılar için dezavantaj oluyor ama benim gibi sürüş sever insanlar bundan hoşlanacaktır. Güzel bir Bursa trafiğinin içine girmişken testimizin sonuna doğru geliyoruz. Trafikteki şeyi ben fark ettim. Ya o herkes bu arabaya bakıyor. Ben onu fark ettim. Arabaların içinde gözler bu arabanın üzerinde. Tasarım anlamında tarz bir otomobil. İlgiyi sevenler için pek güzel bir şey olsa da ilgiden hoşlanmayan, herkes niye bana bakıyor diye düşünecek insanlar için bu bir dezavantaj olabilir. Ben rahatsız olmadım açıkçası. Test ortalamamız 6.3 litre. Yani sizin için ne kadar bir şey olabilir, veri olabilir? Şunu söyleyeyim. Trafikte çok hiç frene basmadık. Fren kullanmadığımız için düşük bir ortalama. Şöyle park edelim. Şimdi şu kameralara ben zoom yapacağım kameradan. Kameraların netliğini bir görün. Navigasyon da var bu arada. Navigasyon da çok net. Kameralar iPhone kamerası gibi. Yani ben hiçbir zaman bu kadar net bir geri görüş kamerası görmedim. İlk defa bu otomobilde görüyorum. Gerçekten çevre görüş de var. Şu dubayı hizalayayım dedim ama oldu galiba.
Evet. Kameralar çok net ya. Yakın çekimde de gösterdim. Bundan büyülendiğimi söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir 308 videosu yapalım diye düşündük. Şançelik Otomotiv'e de desteklerinden dolayı ben teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bizi ve Şançelik'i Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.